Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size İç Anadolu bölgesinin dağları ile ilgili küçük bir hatırlatma yapacağım. Kimdi bu arkadaş? Hatırla. Aksaraylı Hasan Usta. Aksaraylı Hasan Usta. Aksaraylı Hasan Usta'nın elinde bir ne var? Elinde bir ekmek. İç Anadolu'nun yanardağları nedir diye sorarlarsa aklımıza ne gelecek? Aksaraylı Hasan Usta'nın elinde bir ekmek. Ekmek kim? ERCİYES, KARACADAĞ, Melendiz ve kim? Karadağ. İç Anadolu'nun yanardağları nedir diye sorarlarsa ne diyoruz artık? HASAN DAĞI, ERCİYES, KARACADAĞ, Melendiz ve Karadağ. Aksaraylı Hasan Usta'nın elinde bir ekmek.